Harika resimler yapıyorsun. Hadi daha fazla çiz. Çizmek istediğin resmi seçebilirsin.
Anneciğim.
Hadi güzel bir elbise içinde bir kız çizelim. İlk önce yuvarlak yüzünü ve küçük kulaklarını çiz. Bu kadar. Şimdi kızın küçük ağzını çiz. Güzel saçlarını, alnına gelen bir bukle ekle. Ve eğlenceli bir çift topuz. İlki. Ve sonra diğeri. Olağanüstü. Saçlarına hoş bir çiçek koy.
Pembe.
Güzel. Şimdi kızın uzun elbisesini çiz. Elbisenin üzerine renkli noktalar çiz.
Kırmızı. Pembe. Sarı. Turuncu. Kahverengi. Mor. Yeşil. Mavi. Siyah. Kahverengi. Turuncu. Kırmızı.
Kızın kollarını çiz. İlk önce sağ kol.
Siyah.
Sonra sol. Parmaklarını unutma.
Şaşırtıcı. Kızın ayağını çiz. Böylece yol boyunca koşabilir. Büyüleyici bir kız çizdin. Mutlu kızın bir kelebeği yakalamasını izle.